Arkadaşlar, şu an terlikleri giyiyoruz. Benim terlikler nasıl? Arkadaşımın terlikleri. Bu da yalın ayak. Arkadaşlar, size kedimi göstereceğim. Şimdi geçiyoruz. Arkadaşlar, benim kedi bahçeye girdiydi. Tin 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 tin, kedi nerede? Tin tin. Tin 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 tin. Tin tin. Tin tin tin. Tin tin. Tin tin yok. Ten ten yok. Ten ten yok. Mesela bizim bahçeyi de göstermiş oldum ben ne de olsa. Kediyi belki gösterebilirim. Bizim evi göstereceğim. Burası dışarısı. Biliyorsunuz bir yıl önce içeriye atmıştım. Şimdi de dışarıya atıyorum bir yıl sonra. 2025'teyiz şu an.
Bunu da çek, onu da
Onu çekeceğim.
Çek çek, Emir'i de çek. Emir'i de çek.
Aha, bu da bizim horoz. Gel, aha horoz demişim, tavuk. Hepsi tavuk. Alın bu da bize. Bırt. <laughs> Arkadaşlar, videomuz bitti. Biraz yakınlaştırayım.
Hadi ananızı sikeyim. Hadi bitti. Bu kadar.
Yapacağın işin. Hadi. Biraz küçültelim.
Hadi bay.